Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ne geldik. Burada denize 800 metre mesafede şu arkamda görmüş olduğunuz 3+1 açık mutfak, 3 ayrı ve cebandan oluşan eşyalı, havuzlu, kapalı otoparklı villanın çekimleri yapacağız. Dostlar burada 7 milyon 750 bin TL'ye güzel bir villa satılık. Altınkum denizine sadece 800 metre mesafede marketlere vesaire yürüme mesafesinde villalar bölgesinde, yani dolan taşan bir villa bölgesinde değerli dostlar. Emin olun emsallerinin çok çok üstünde bir rakam değil, çok çok da altında ama kelepir bir rakam değil tabii ki. Yalnız güzel bir fiyata güzel bir villa gördüğünüz üzere içerisinde birçok eşyamız var. Hani full eşyalı değil de ama birçok eşyamız var. Siz dilerseniz bu eşyaları kullanırsınız. Dilerseniz bu eşyaları atarsınız, size kalmış. Yalnız bütün eşyalarla satılık. İçerisinde kliması, buzdolabı, televizyonu vesaire bir sürü eşyası var. Dediğim gibi ister atarsınız, ister satarsınız. Eşyalarla beraber güncel fiyatımız 7 milyon 750 bin TL. Güzel bir villa Altınkum denizine sadece 800 metre mesafede. Tanıtıma geçelim. Ön tarafı da gördüğünüz üzere parke taş çalışmasına kadar her şey yapılmış. Şöyle girdiğimiz gibi direkt otopark alanına geliyoruz. Gayet güzel, tek aracın sığabileceği bir otopark alanımız var. Şöyle tek basamakla yukarı çıktık. Burada havuz alanımız mevcut. Güzel bir havuzumuz var. 4 metreye 6-7 metrekare genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Havuz başında seramik çalışması yapılmış. Dediğim gibi dostlar Altınkum'dayız. Denize yakın bir konumdayız. 3+1 villa tanıtıyoruz sizler için. Brüt olarak 180, net olarak 160 metrekare kullanım alanına sahip. 5 yaşında bir villa. Hani yaşında altını çizerek söylüyorum. 5 yaşında bir villa ama eşyaları falan güzel. Ha, bayağıdır kapalı kalmış ama eşyaları falan güzel. İster kullanırsınız, ister satarsınız. Şöyle devam edelim. Komşuyla aranızda gördüğünüz üzere şöyle bir çimçi çalışması yapılmış. İçerisinde demir ferforje mevcut. Burada bir barbekü alanımız var. Dediğim gibi bahçe alanının tamamında seramik çalışması yapılmış. Dilerseniz burası açılabilir. Yani büyük ihtimalle buranın önceki ev sahibi sanırsam çok fazla toprağı falan sevmiyormuş. Gördüğünüz üzere tamamını seramik kaplamış. Birçok şezlong şemsiyesi var. Belli ki güneşlenmek isteyen bir insan. Bayağı buraları seramik kaplamış değerli dostlar. Komşularla aranızda gördüğünüz üzere çimçi çalışması. Burada barbekü alanımız var. Dış cephede beyaz ve antresit tonlarında renk tonu tercih edilmiş. Şöyle devam edelim. Burada bir veranda alanımız var. Gayet büyük, gayet kullanışlı bir veranda alanımız var. Şöyle çelik kapıdan girelim biz. Yalnız havuzu gayet güzel. Havuzu gayet büyük. Gördüğünüz üzere dediğim gibi 4 metreye 6-7 metrekare genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Güney ve batı cephe değerli dostlar. O yüzden cephe olarak güzeliz. Yani cephe olarak güzel bir villa kesinlikle. Şöyle gelelim. Girişte bizi çelik kapımız karşıladı. Evimizin içerisine girdik.
LED spot yapılmış dostlar ama LED'leri takılmamış ya da takılmışsa da şu an açılmıyor. LED spotlarını biraz, biraz elden geçirmek lazım. LED spot hazırlanmış, tavanda gördüğünüz üzere havuz LED'i falan yapılmış. Girdiğimiz gibi hemen buradan salon alanına geliyoruz. Burada 6 kişilik bir yemek masamız mevcut. Burada gördüğünüz üzere şöyle oturma grubumuz var. Televizyon alanımız buraya hazırlanmış. Bunu kim çekti buraya? Ben şöyle bir çekeyim. İki tane berjerimiz var. Bir tane de 3 kişilik koltuğumuz var. Burada da gördüğünüz üzere 6 kişilik yemek masamız var. Aslında televizyon ünitesi şurada olsa da güzel olurdu. Evimizin içerisinde 4 adet klimamız var. 3 adet odalarda, 1 adet salonda. Buradaki klimamız büyük. 22'lik ya da 24'lüktür sanırsam. Buradan veranda alanına çıkıyoruz. Az önce dışarıdaki bahsetmiş olduğum veranda alanı. Gördüğünüz üzere gayet büyük, gayet kullanışlı. İstenirse yemek masası da kurulabilir. Yemek, kahvaltı vesaire burada yenebilir. Burası gayet müsait ona. Sinekliğine kadar her şey takılmış değerli dostlar. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Bütün PVC'lerimiz tek bir kumandayla çalışıyor. Şöyle gösterecek olursam bu da sanırsam bizim kumandamız. Tamam, bununla açılıp kapanıyor tabii ki böyle kod kod. Yani işte birinci kat, üst kat hepsini tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Burada şöyle L şeklinde bir mutfağımız var. Buzdolabımız burada mevcut. Ankastre setimiz, fırın, set üstü ocak, davlumbaz seti. Burada da bulaşık makinemiz var. Dediğim gibi istenirse bunlar kullanılabilir, istenirse atılabilir. Yalnız fiyatın içerisinde. Bence oturma grubu falan gayet şık, gayet temiz değerli dostlar. Yani aman aman böyle paspal bir malzeme değil. Şurada gayet güzel bir televizyon alanımız var. Şurada da bir WC banyo çalışması yapılmış. Daha doğrusu bir WC'miz var merdiven altında. Burası sana zahmet bir göster. Hilton lavabosu, gömme rezervuar vesaire her şey takılmış. Aşağı için gayet bence ideal. Şöyle geçelim. Şimdi bir villa vardır değerli dostlar. Mesela Didim'in ucra bir köşesinde bir de Altınkum var. Yani Didim'i bilen biliyordur mutlaka. Altınkum Didim'in en lüks yeri değerli dostlar. En güzel yeri bence. Kendi fikrimi söylüyorum. Ana sen ne arıyorsun? Gel, bir de misafirimiz var burada. Gel gel. Gel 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 gel, sen kapalı mı kalmadın yoksa biz mi seni aldık içeriye? Bilemedim. Dostlar gördüğünüz üzere bugün sizlere bir misafir aldık videomuza. Gayet de güzel görünüyor. Evin kedisi mi diyeceğim ama evde yaşayan yok. Gördüğünüz üzere şöyle üste geldik. Burada bir hol alanımız var. WC'miz var. İki tane de odamız var. İlk odamızdan başlayalım sizler için.
Dediğim gibi burada elektrik aksamından tutun, yani süpürgesinden çamaşır makinesi, bulaşık makinesi vesaire bütün eşyaları mevcut. İster kullanırsınız ister alırsınız. Mesela şurada baksanıza gayet güzel yatak takımı, çok fazla da kullanılmamış. Burada dolap alanları vesaire şimdi açmayalım ama şurada Vestel'in bir kliması yine aynı şekilde bütün odalarda klimamız mevcut. Bütün PVC'lerimizde sinekliğimiz mevcut. Şöyle gelelim. Burada gördüğünüz üzere büyükçe bir balkonumuz var. Dediğim gibi aşağının hemen aynısı büyükçe bir balkonumuz var. Genelde yeni villalarda böyle küçücük balkonlar falan oluyor ama burada gayet büyük bir balkonumuz var. İki odamız da buraya çıkıyor. Karıştırmayalım, şöyle sırasıyla devam edelim. Odamız gayet büyük gördüğünüz üzere. Şimdi normalde biz boş villalar gezdiğimiz için hani ne sığdığını tahmin edemiyoruz. Ama burada gördüğünüz üzere yatak odası takımı sığmış. Hareket alanı da gayet var değerli dostlar. Şöyle devam edelim. Yine burada da iki kişilik bir yatak takımımız var. Aslında istenirse şuradan boydan boya bir gömme dolap çalışması yapılabilir. Şu yataklar falan biraz şey olmuş, bunlar değişebilir. Gördüğünüz üzere şurada bir dolap alanımız var. Ama yine de gayet güzel bir alanımız mevcut. Burada bir şezlongumuz mevcut. Şöyle gayet büyük bir mutfak. Şöyle gayet büyük bir balkonumuz mevcut. İki odamız da aynı balkona çıkıyor değerli dostlar. Sırasıyla devam edelim. Bu odamızda da yine klimamız mevcut. Bütün odalarımızda klimamız mevcut değerli dostlar. Şöyle geldik. Sadece bana göre bu WC banyonun içerisine şöyle bir duşakabin ihtiyacı var şu an. Termosifon takılmış, gömme rezervuarı, ondan sonra Hilton lavabosu falan hazırlanmış. Yalnız şöyle bir duşakabin ihtiyacı var burada. Banyo alanı da gayet büyük, gayet kullanışlı kesinlikle. Şöyle devam edelim. Yanlara sensörlü ledler takılmış. Tabii bunların bir sanki biraz elden geçmesi gerekiyor. Geldik şöyle en üst kata. Burada yine aynı şekilde iki kişilik bir yatak odamız var. Gördüğünüz üzere gayet büyük bir yatak takımı sığmış. Yine klimamız mevcut Vestel olarak. Burada aynalık vesaire hazırlanmış. Burada bir de WC banyomuz var. Yine gayet kullanışlı. Hareket alanı da gayet kalmış. Yine burada da bence bir duşakabin alanının hazırlanması gerekiyor. Duşakabin için buraya gömme rezervuarımız, Hilton lavabo çalışması vesaire burada hazırlanmış. Burası ebeveyn banyosu olarak hazırlanmış değerli dostlar. 3 katta da WC banyomuz ve alanımız mevcut. Gördüğünüz üzere şöyle bir terasımız mevcut. Gayet büyük, gayet kullanışlı. Buradan Altınkum'u rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hani bilenler bilir. Karşıdaki otel Maril Otel değerli dostlar. Altınkum sahili hemen vesaire hemen yanında zaten. Denizi de aman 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 çok çok güzel değil de gayet bence yeterince görünüyor. Gayet güzel bir gün ışığı vesaire gördüğünüz üzere terasınızda mevcut. Yani bu villayı alacak kişi için söylüyorum. Ön tarafta hazineler tarla mevcut. Burada da gördüğünüz üzere denize çok çok yakın bir konumdayız. Teras alanımız da gayet büyük. İstenirse bunun üstü de kapanabilir.
Bence güzel bir yerdeyiz. Buradan Didim manzarası ta Berat Cami'ye kadar çok çok güzel bir şekilde görünüyor. Buradan Altınkum vesaire gayet güzel bir şekilde görünüyor. Ta karşı sanırsam Marina değerli dostlar. Bence teras güzel. Kendi fikrimi söylüyorum. Tabii ki siz de fikirlerinizi yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere Altınkum Mahallesi'nde güzel bir villa. Fiyatımız çok çok abartılı değil. Altınkum'da villa isteyenler için kesinlikle güzel bir seçim olacaktır. Buna inanıyorum değerli dostlar. Villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.